Listeliyoruz'dan herkese merhaba, ben Zeycan. Bugün sizler için düşük bütçeli 11 farklı hobiyi listeliyoruz. Bence artık seçin, beğenin, alın ve birinden başlayın. Gazoz kapaklarından anahtarlıklara kadar aklınıza gelebilecek her şeyin koleksiyonunu yapabilirsiniz. Para harcamadan gerçekleştirebileceğiniz bu hobinin manevi değerini zamanla daha iyi anlayacaksınız. Fotoğrafla uğraşmak için pahalı makinelere ihtiyaç yoktur. Günümüzde artık hepimizin cebinde birer fotoğraf makinesi var ve telefonunuzun kamerasıyla bile çok güzel kareler yakalayabilirsiniz. Okul dışında hobi olarak yabancı bir dil öğrenmek çok zevklidir. İtalyancadan Japoncaya kadar birçok dili boş vaktinizde kitap ve uygulamalar sayesinde artık kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Müzikle uğraşmak için ilk başta pahalı bir enstrüman almanıza gerek yok. Hatta mızıka gibi küçük bir enstrümanla bile yapabileceğiniz müzik sizi şaşırtacaktır. YouTube kanallarından ise çalmak istediğiniz enstrümanla ilgili her şeyi kolayca öğrenebilir, bol bol pratik yaparak bu konuda ustalaşabilirsiniz. Ekip biçmek için küçük ve uygun bir alana sahipseniz hemen toprakla ilgilenmenizi tavsiye ederiz. Bitki ekimi yapmak, daha sonra tohumların yeşerdiğini görmek kadar rahatlatıcı bir hobi olamaz. Hatta ileride küçük bir kasabada yaşamak istiyorsanız kendinizi bahçe işleri konusunda da geliştirmiş olursunuz. Yaşadığınız şehirde gidip görmediğiniz yerler, yürümediğiniz sokaklar illaki vardır. Küçük bir araştırma yaparak kendinize yeni güzergahlar belirleyip oraları gezebilirsiniz. Hatta daha önce binmediğiniz bir toplu taşıma aracına binerek yaşadığınız şehri farklı bir yolda da keşfedebilirsiniz. Çoğu kişinin beceremeyeceğini zannettiği ama aslında çoğunlukla teknik olan bir hobidir. Ayrıca eminim Bob Ross diye aratsanız YouTube'da kursları da bedavaya getirebilirsiniz. En güzeli de bu hobi size çok daha fazla detaylara dikkat etme yetisi kazandıracaktır. İnternetin gelişim süreciyle birlikte blog yazmak, yazarlığınızın gelişmesi ve yaratıcı düşüncelerinizin insanlara aktarılması adına çok önemli bir hobi haline gelmiştir. Hemen hemen sıfır maliyet ile başlayabileceğiniz bir hobi türü olan blog yazmak bir süre sonra sizin tutkunuz haline dönüşebilir. Kim bilir, belki de çok ünlü olup para da kazanabilirsiniz. Günümüzün stresli hayatı ve belirli duvarlar arasında sıkışmış yaşam biçimleri insanları stres yüklü ve enerjisiz bir halde bırakabiliyor. Doğaya çıkmak, kısa yürüyüşler yapmak, çeşitli gezilere katılmak sizleri hem rahatlatacak hem de sosyalleştirecek güzel bir hobidir. Çocukluk yaşımızdan beri yapboz adı altında çoğu kez puzzle yapmışızdır. O zamanlar bizleri çok da fazla heyecanlandırmayan bu hobi türü aslında yetişkinler için bir tutku haline alabiliyor. Yaratıcılık anlamında eşsiz bir hobi olan puzzle, kendinizi seviye seviye geliştirmenizi sağlıyor. Kendiniz ve sevdikleriniz için ilginç yemekler yapabilirsiniz. Bu hobi sayesinde nereden sipariş versem, ne yesem derdinden de kurtulmuş olursunuz. Evet, hobilerinizi belirlediyseniz eğer aşağıdaki kutucuktan yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.